Yola inen, dayak yiyip geri dönen erkekler mi kadınlar mı?
Direksiyonu yoğuran, otobanlarda doğuran, hem vurup hem de bağıran kadınlar mı erkekler mi?
Cevap versin beni duyan, öyle yapmaz hiçbir bayan. Yayalara sövüp sayan erkekler mi kadınlar mı?
Arabasını süsleyen, bagajda köpek besleyen, kaldırımlara toslayan kadınlar mı erkekler mi?
Korna ile yapar tören, utanıyor onu gören, pencereden kol gösteren erkekler mi kadınlar mı?
Aynı kavşakta çark eden, direkleri zor fark eden, yol ortasına park eden kadınlar mı erkekler mi?
Görüyoruz yolda bazen, haksız mıdır ona kızan, tekerleğe abdest bozan erkekler mi kadınlar mı?